Nasıl yapılır da bugün? Yüksek hassasiyetli kesim aletleri, ağır sanayinin keskin eli. Renkli camlar, vitraylar, Rolex'ten modern klasiklere. Yarı treyler, yükü taşıyan arkalıklar. Ve blok flütler, çok gerilerden gelen bir üfleme. Ancak öncelikle endüstriyel kesim aletleri, fabrika makineciliğinin metal işleyen birleşimleridir. Metallere şekil vermek için tasarlanırlar. İleri teknoloji endüstriler, yüksek hassasiyetli kesim aletlerini metalleri üretim parçaları haline dönüştürmek için kullanırlar. Bunlar uç frezeleri. Özel olarak metalleri kesmek ve şekil vermek için tasarlanırlar. Çok yüksek dayanıklılığa sahip çelikten ya da tungsten karbürden, çelikten bile daha güçlü bir metalden üretilirler. İşlenmemiş durumdaki metal barlar açıkçası kesilmek ve şekil vermek için yeterince yumuşaktırlar. Ancak metalin metale değmesiyle oluşan gerginliğin ve sıcaklığın ortadan kaldırılabilmesi için yüksek miktarda yağlama gerekir. Devasa bir şerit testere kullanarak çubuklar blank adı verilen uç freze parçası olacak şekilde kesilir. İşçiler her bir blank'i bilgisayarla kontrol edilen bir torna tezgahı içerisinde elleriyle çevirirler. İlk önce bir tarafına şekil verirler, daha sonra diğer tarafı düzleştirilerek merkezi bir delik açarlar. Daha sonra istenen ölçüye göre düzeltilirler. Sonraki durak bilgisayarla kontrol edilen bir freze makinesi. Aynı anda 3 blank üzerinde çalışır. Flüt adı verilen burgu şekiller oyar. Flütler blank'in hemen hemen tamamını oluşturabilirler. Bir kez daha yağlama, aşırı ısınmayı önlemek için çok önemlidir. Frezeleme işlemi her bir blank'i alete dönüştürür. Bu noktadan sonra kısa olan yumuşak bölüme gövde adı verilir. Daha uzun olan oluklu bölüme ise kesici uç denir. Burada aynı frezeleme işlemi yapılıyor ancak farklı bir model için.
Buradaki her iki modelin öncesini ve sonrasını görüyorsunuz. Daha sonra iki aşamalı ısı denetim işleminden geçirerek çeliği işlerler. İlk aşama eriyene kadar ısıtılan tuz kullanılarak sertleşme sağlanır. Aletleri aşamalı bir biçimde sıcaklıkları 650 dereceden 1200 dereceye kadar yükselen 5 ayrı sıcak tuz banyosuna daldırırlar. İkinci ısı denetim aşaması indüksiyon adı verilen bir işlemdir. Her bir aleti daha geniş bir metal halkanın içine yerleştirirler. Halkanın iç manyetik alanı yoğun ısıyı ortaya çıkarır. Bu gövdeyi yumuşatır ve daha esnek olmasını sağlar. Şimdi sıra son işlemde. Gövde ucunda elmas parçacıkları bulunan bir öğütme çarkına takılır. Bu çeliğin daha yüksek bir hassasiyetle kesim yapmasını sağlar. Dijital bir mikrometre kullanılarak ucun son ölçüsü kontrol edilir. Daha sonra robot bir kol parçaları alır ve her seferinde bir tanesini alarak yüksek hassasiyetli bir işleme makinesine götürür. Bu sefer kesici ucu bitirmek için. Makine yarıçapı kesinleştirmek ve kesici ucun açılarını belirlemek için elmas işleme çarkları kullanır. Sofistike işleme makinesinden bile daha karmaşık aletler devreye girer. Bunlar da elmas çarklar kullanır ve robotik olarak işler. Uç frezeleri artık tamamdır. Bu fabrika öncelikli olarak hassasiyetin her şey demek olduğu uzay ve otomotiv sanayisi için yüksek hassasiyetli kesim aletleri üretmektedir. Bu yüzden üretim sürecinin her bir aşamasında fabrika çeşitli optik ve dijital araçlar kullanarak ölçümlerde hata olmamasını garanti eder. Bu duyarlı inceleme aleti son bir kalite kontrol testi daha yapar. Tamamlanan her bir uç frezenin ipek kadar yumuşak olduğundan emin olmak için yüzeyini tarar. Bu yüksek hassasiyetli kesim aletleri şu an alüminyum, titanyum ve farklı tür çelikler üzerinde çalışmak üzere işe koyulmak için hazır durumdalar.